İçeride ekipler var mı? Bakayım abi. Kızılay'ı aslında mağdur, ihtiyacı sahip olan ülkelerde yapılan faaliyetlerden duyduk. Televizyonlardan duyduk. Ve hep o faaliyetlerin bir parçası olmak istemişimdir. Memlekette kalmışken, oradayken dahi. Buraya gelip fırsatını kaçırmak istemedim. Öyle. Şu an evet, bu benim üçüncü afet. Daha önce Gerede yangınıdır. Deprem bölgesidir. Oralarda bulundum. Ve genel olarak Kızılay yeme, içme ve bu tür şeylerden sorumlu olduğumuz için bölgede mağdur insan, yani bir kişi dahi kaldığı müddetçe biz yemek, çay, sıcak çorba dağıtmaya devam ediyoruz.
Kızılay'a renk katıyorsun.
Şöyle.
Evet, Kızılay ben Türkiye'ye gelmeden önce işte duydum. Kızılay'la ilgili yardımlaşma ve bütün faaliyetlerle bilgi haberdardım. Ve ilk geldiğimden beri zaten direkt Kızılay şubesi nerede olduğunu araştırıp Kızılay şubeye girip kayıt oldum. Yani gönüllü olarak faaliyet ben de dahil olmak istedim.
Yemek Yemek var mı?
faaliyetlerinde.
Camide.
Öyle Kızılay'la tanıştım.
İstersen buradan şey alabilirsin.
Yani çok isterdim. Ve bu şimdi afet oldu. Yani Bolu Göynük Bakir Fakirler Köyü'nde çıkan yangın haberdardım ve burada destek vermeye geldim. Buradaki arkadaşlarımız, buradaki abilerimiz, yangın söndürmeye çalışanların onlara destek vermeye geldim. Bunu nasıl anlatacağım işte bir söz var, söz yok. Nasıl anlatacağım? Yani bunu mutlu, iyilik falan işte ne diyeceğimi bile yetmiyor.
Dur, küçük karton var mı Cemal?
Küçük karton şunu koy.
Şey, aslında deprem olduğu zaman caddeye çıktım. Gördüm işte insanlar yardım ediyorlar falan, sordum işte. Katılabilir miyim dedim. Evet dediler.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam abi.
Abi bize bir 4 kişilik yemek ayarlayabilecek misin? Oraya götüreceğim.
Abi 4 kişi tabldot'u nasıl ayarlarım biliyor musun? Aleykümselam abi.
Buzdolabından çıkmış.
Ayran
Nohut biraz sulu oldu ama.
Yo, sıkıntı yok ya, olsun da daha başında.
Kızılay gönüllüsü. Kızılay gönüllüsü olmak her zaman her yerde acil afet durumlarında gerekli hizmeti verebilmektir. Biz de burada gençlerimizin yapması gereken hizmetlerden bir tanesini gerçekleştiriyoruz. Birlikte yemek dağıtımı yapıyoruz. Jandarmalarımıza, polislerimize, itfaiyelerimize, ormancılarımıza, diğer görev alan tüm kurum personellerimize sıcak yemek, temiz su, ayran, meyve suyu, kek, bisküvi desteği sağlamaya devam ediyoruz. Gayet güzel bir duygu. İnsanın burayı bırakıp gidesi gelmiyor. Yangının sönmesini bekliyoruz. İnşallah.
Ayran aldınız mı beyler?
Kaç? 5 kişi mi?
Burada zor şartlar altında çalışan personellerimize, eve giremeyen evlerini boşaltan halkımıza yemek sağlıyoruz, içecek sağlıyoruz. Onların gönüllerine dokunuyoruz. Çok güzel bir duygu. Bütün genç Kızılay yani gönüllerine davet ediyorum sahaya.